İnsan doğan yine insan ölseydi, belki de dünyada hayvan kalmazdı. İnsan cennetinin hurisine sevilseydi hak ya bana yazmazdı.
Niğde Belediye Başkanlığı'nın Niğde Ak Medrese'yi kültür evi olarak açmasından dolayı bu etkinlikler hızlandı Niğde'de. Sayın Belediye Başkanımız Faruk Akdoğan'a burada bir kez daha arkadaşlarım adına teşekkür ediyorum efendim. Sağ olun. Hani bizim olmadığı gibi bizim tüneğimiz yoktu zamanında. Kendi imkanlarımızla dernek olarak kira bedelini dahi ödeyemiyorduk. Yıllardır iki bin üçten beri böyle bir Niğde Folklor Kültür Sanat Derneği halen devam ediyor. Bir ara azaltmıştık ama sayelerinizde tekrar canlandı. Bundan sonra değerli il yönetimi ve bütün görevlilerden bizi desteklemelerini temenni ediyorum. İnşallah bizleri desteklerse biz hiçbir menfaat karşılığı olmaksızın böyle güzel konserler sunmayı her zaman için yapacağız ve hepinizin huzurunda olacağız.
Hata benim, günah benim, suç benim.
Hep sen mi ağladın, hep ben mi yandım? Ben de gülemedim yalan dünyada. Sen beni gönlünce mutlu mu sandın? Ömrümü boş yere çalan dünyada. Sen beni gönlünce mutlu mu sandın? Ömrümü boş yere çalan dünyada.
Elbette Niğde Belediyesi olarak Mustafa Kemal Atatürk'ün de sözünden hareket ederek sanatsız kalmış bir milletin hayat damarlarından bir tanesi kopmuştur ifadesinin de yerinde de olduğunu düşünerek elbette göreve geldiğimiz günden bugüne kadar sanat alanında, kültür alanında yine kültür adamlarımıza, ilim adamlarımıza, yazarlarımıza, çizerlerimize, herkese farklı alanda destek verdik bugüne kadar ve bundan sonra da vermeye, bu desteği vermeye devam edeceğiz. Şehrimizin elbette kültürünün ve sanatının artırılması, yine bu kesimde iştigal eden kardeşlerimizin desteklenmesi, Niğde'mizin inşallah önümüzdeki yıllarda Türkiye'de bu noktada hakikaten epey bir mesafe kat etmiş il olmasını sağlama adına bunları biz hep beraber sizlerle beraber yapıyoruz. Aslında biz çok şey yap- yapıyor değiliz. Çok şeyi değerli sanatçı kardeşlerimiz, müzisyen kardeşlerimiz, sanatseverlerimiz, Sanatseverler Derneğimiz yapıyor. Biz sadece onlara bir gönül desteği veriyoruz. Hep yaptığımızın e, aslı bu. Bu bakımdan düşünecek olursak e, hakikaten işin önemli tarafını e, sizler ifa ediyorsunuz. Bu görevi sizler yerine getiriyorsunuz. Bundan dolayı ben Niğde Belediye Başkanı olarak hakikaten Niğdeliler adına sizlere minnetlerimi, şükranlarımı sunuyorum. E, tebrik ediyorum, kutluyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum. Tabii Neşet Ertaş'tan da söz etmek gerekirse Anadolu'nun bağrından çıkmış. Başta tabii Neşet Ertaş'tan önce e, rahmetli babası Muharrem Ertaş'la e, Türkiye'ye e, Anadolu'nun tezenesi dediğimiz ya da Bozkır'ın tezenesi dediğimiz bir ses Türkiye'ye duyulmuş. Oğlu Neşet Ertaş'la beraber bu ses dünyaya duyurulmuş.
E, hakikaten Anadolu'yu, Bozkır'ı, e, Bozkır'ın duygusunu, düşüncesini, kültürünü e, dünyaya tanıtmış bir sanatçı olarak elbette onu bu şekilde anmak, yad etmek e, gerekir diye düşünüyorum. Bundan dolayı da sizlere teşekkür ediyorum. E, kısaca e, ruhu şad olsun, mekanı cennet olsun. Hem kendisinin hem babasının. E, sözlerimi de fazla uzatmadan katkıda bulunan herkese teşekkür ediyorum. Siz de bu programa katılarak bu programı takip etmiş olmanızdan dolayı sanatımıza ve sanatçımıza vermiş olduğunuz destekten dolayı tüm müzik severlerimize, sanat severlerimize de teşekkür ediyorum.
Nesrin Özer.